Şimdi Girne'deyiz. Girne'nin arka sokaklarına girdik. Çok güzelmiş bu taraflar. Yat limanının olduğu tarafa geldik. İç tarafı gezdik. Ee, güzel böyle çok tatlı rengarenk kapıları olan dar sokaklar ve hala orada yaşayan insanlar var. Kapıların önünde onların da isimleri yazıyor. Karmi'deki gibi. Büyük ihtimal kültürleri, yani bir alışkanlık onlar için. Kapıların önlerinde isimlerin yazması. Kahveni alacaksın. Şu da işte, aa bizim yat nerede? Sen başka bir yere mi gönderdin yatı?
Ya birinin işi vardı da ben dedim kullanabilirsin.
Aa. Biz Girne videosunun ikincisini çekiyoruz. Yani Girne Kalesi'ne yetiştiremediğimiz için tek videoda ve biz hiç Girne Kalesi'ni gezmediğimiz için tekrar Girne'ye geldiğimiz bir günü denk getirdik. Neden kaleyi çekmeyelim? Şimdi sabah saatleri hızlıca bir kahvaltı yapıp Girne Kalesi'ni gezeceğiz. Onu e, videonun ortasına ekleyeceğim. Yani şu an başka bir gündeyiz aslında. <laughs> Şöyle göstereyim. Böyle bir küçük kahvaltı yapacağız şimdi. Sonra kaleyi gezeceğiz birlikte. Şimdi kahvaltı yaptık. Girne Yat Limanı'nın olduğu taraf, o aşağı taraftan yukarıya doğru, kaleye doğru çıkacağız. Bu taraf biraz daha çarşı, çarşı pazar kısmı. Daha yeni dükkanlar var. Eski şehir havasından daha uzak bu taraf. Ara sokaklara gireceğiz birazdan. Kaleye doğru çıkacağız.
Kalenin içerisinde birkaç tane müze var. Şu anda Batık Gemi Müzesi'ne geldik. Burada da Turizm Bakanı öyle bir gözlemlemek için gelmiş. Bayağı kalabalık o yüzden. Bunu neden yapıyorlar ya? Buraya iyi ki şu an gelmişiz. Biz daha önce kaleyi gezmedik. Hep Girne'ye geliyorduk. Yat limanının olduğu tarafı geziyorduk. İlk kez girdik. Yazın gelseydik burada imkanı yok yani. Şu an bile o kadar sıcak ki güneş yaktı bizi. Ve deniz mükemmel, tertemiz gözüküyor. Bilmiyorum ya. Herhalde bir iki aya artık deniz sezonu açarız. Çok yorulan birileri. <laughs> Ece çok mu yoruldun? Çok büyükçe bir kale gezdik. Çok büyük bir alanda. Neden bu kadar Kıbrıs'ta kale var diye sorguluyor insan. İnternette baktık biraz. Yani Akdeniz'deki diğer ülkelere eşit mesafede bulunuyor konum olarak ada. O yüzden savunma amaçlı bu kadar çok kale yapılmış yani Girne Dağları'nda. İrili ufaklı çok fazla kaleler var. Mağusa'da da vardı Otello Kalesi. Şu hendekli olan çok güzeldi. <laughs> Burası da çok hoşmuş. Gezme alanı olarak da yani böyle girip bakmak için müzeleri falan doyurucuydu. Otello Kalesi'nde öyle değildi. Birkaç tane top vardı. Burası güzel. Beğendik. Biraz Ece ile gezmek tabii şey oldu. Zorladı bizi çünkü zemin olarak çok çocukların, küçük çocukların yani gezmesine uygun bir zemini yok. Ama olsun, güzel gezdik. Böyle yerlerden geçmek beni çok etkiliyor. Sanki böyle zamanda yolculuk yapıyormuşuz gibi. Tarihi böyle.
Hatırlıyor musun? Galata Kulesi'nin içinde de böyle.
Evet, Galata Kulesi'nde böyle hissettiriyor. Çıkarken yukarı.
Girne Kalesi'ni dolaştık. Şimdi buradan bir önceki gelişimizdeki akşama gidelim. Şöyle yapıyormuşum. Ya da şöyle. Bella Pais'e geldik. Burası Girne merkeze aracınızla on dakika uzaklıkta. Biraz daha Girne'yi tepeden görebileceğiniz ve aynı zamanda bu konumda Girne'nin her yerinden gözükebilen bir konumda. Orta Çağ'da genellikle Tanrı'nın büyüklüğünü yansıtan böyle yapılar yapılmış. İnsanın acizliğini hissetmesi amacıyla gotik mimarinin bir örneği. Buraya ilk yerleşenler Kudüs'ten göç eden e, Agustinin mezhebine bağlı rahipler olmuş. Osmanlı'nın fethinden sonra da bu yapı Ortodokslara bırakılmış. Bella Pais Manastırı'na gelerek Akdeniz ve Girne'yi böyle ayaklarınızın altında görebilirsiniz. Günümüzde konserler veriliyor içerisinde. Şimdi biz aslında internetten bakarak geldik. Saat altıya kadar açık gözüküyordu. Gün batımını yakalayalım güzel olsun diye ama mevsim olarak fark ediyormuş. İnternette yazan bilgi yanlışmış. dörtte kapanmış. Saati dört buçuk olduğu için yetişemedim. Daha önce girdiğimizde görmüştük. Üst katında Bizans dönemine ait bazı eserler var. Manastırın yan tarafında Kibele Restoran var. Buraya daha önce geçen yıl Mehmet'in doğum gününde gelmiştik. Güzel bir manzarada yemek yemek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Hem ortamı çok güzel hem yemekleri lezzetli. Bella Pais'te yukarıdan izlediğimiz Akdeniz manzarasını şimdi Akdeniz akşamları yaşatmak için size aşağı indik. Bir de karnımız acıktı. Burada merak ettiğim bir yer vardı. Bir İtalyan makarnacısı. Şimdi oraya gideceğiz. Öncesinde şöyle Girne Yat Limanı'nı, gündüz gezdiğimiz limanı bir de akşam görmenizi istedim.
Makarna yedik. <laughs> Beğendin mi makarnayı Mehmet?
Yani.
Mehmet çok beğenmedi. O bolognese soslu. soslu. Bolognese. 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 Ne adı?
Bilmiyorum ki.
Ben trüf parmesanlı yedim. Çok güzeldi. Ben çok beğendim. Kendileri siz sipariş verdikten sonra hamurunu açıp kesiyorlar. O an siparişten sonra hazırlanıyor. Ama Mehmet beğenmedi onunkini. Mehmet'in tercihleri zaten bizimle değil ya yemek konusunda. Ve tabii ki çocuklu gezmenin bazı yanları var. Her gördüğü market, bakkal, büfe vesaire yerlerde <laughs> bu şekilde durmamız gibi. Ay anneciğim ne yaptın?
Dikkat et.
Az önce başımıza gelen bir şey anlatacağım. Sahilde video çekiyordum. Ve Mehmet'e dedim ki Ece ile sen arkamdan gel, ben, ben de biraz önden gideyim dedim, video çekeyim dedim. Ece'nin o sırada ayağı takılmış. Mehmet anlattı.
Anneciğim.
Yani Ece düşmüş. Ece düştüğü için Mehmet e, bebek arabasının frenine basmamış. Ben arkamı dönmemle bebek arabası gidiyor böyle ve orada sahildeyiz. Mehmet bebek arabası diye bağırıyorum. <laughs> Mehmet de Ece'yi yerden kaldırıyor falan. Bir şeyler yapıyor. Mehmet bebek arabası, bebek arabası diyorum. Neyse bebek arabası ilerledi ve denize şlak diye düştü. Tabii etraftaki insanlar bebek arabasında Ece'nin olduğunu, yani bebekle birlikte düştüğünü zannettiği için herkes panik halinde. Denize atlamayı düşünenler. <laughs> Mehmet de böyle Ece'yi tut, Ece'yi tut diyor. Yani tabii ki Ece'ye gidip tuttum ama diyor ki işte sonra bana işte sen sana Ece'yi tut diyorum gelmiyorsun diyor. Halbuki yani araba düştü zaten ve ben Ece'yi tutmaya gidiyorum. Hani Ece'yi almaya doğru gidiyorum zaten. Geldim seni senden aldım.
Bebek arabası denize düştü arkadaşlar. Yani.
Sonra kahraman koca olarak hemen sandala atlayıp bebek arabasını denizden çıkardım. Ve eşyaları da o şekilde aldım.
Yani çantalar, eşyalar, her şey denize düştü. Allah'tan hani çok da şey olmadı yani, hemen aldık çünkü yat limanı ya burası. Şey çok da derin değil yani, hemen aldık bir şeylerle ama o an çok sinirliydim. O an çok sinirliydim. Şu an yani gülüyorum. Geçti yani. Dedim ki bugün Miraç Kandili.
Mübarek
Caminin oradan geçiyorduk. Sakin ol kızım dedim. Sakin ol. Bir şey demek istemiyorum. Hala şu an içimde tuttuklarım var Mehmet'e karşı. Çünkü sadece dedim ki yani Ece'yi tut. Ben çekip yani zaten ben tutuyorum ki sürekli. Neyse. Canım kocam kahramanlıkla denize düşen bebek arabasını aldı.
bebek. Ve bugün bu olaydan yaklaşık bir on beş dakika önce bebek arabasının ne kadar gerekli olduğunu övdük.
Bebek arabasında yani arabadan inerken bebek arabasını alalım mı dedi. Ben dedim ki hayatta ne olmadan yapamazsın derlerse dedim bebek arabası tabii ki al. Hani sonuçta Ece'ye ona oturuyoruz. Ya benim nazarımdaydı ya onun nazarı. O da aynı şeyi söyledi. Evet bebek arabası olmadan olmaz falan. Yani bebek arabasına nazarımız değdi galiba.
Ben de Ece'ye bakıyorum bu arada.
Ece'ye bakıyor gözleriyle. Ece gitti mesela. Hı. Neyse işte öyle başımıza geldi bir şey. Ya etraftaki insanların paniği de bizi panik etti ve o an herkes korktuğu için ve Mehmet de Ece'yi al falan diye bağırdığı için Ece çok korktu. Ece'yi susturamadım yani. Ece o kadar ağladı ki bebeği gösteriyorum olmuyor, babasını gösteriyorum. Ay ıpıslak bebek arabasına otur- oturmak istedi. Ve ıslak yani sırılsıklam şar diye çevirdik böyle içinden altındaki o çanta kısmından şar diye su döküldü. <laughs> O kadar su. Kızım seni anlatıyoruz nasıl korktuğunu. Nasıl korktun anneciğim?
Ama Ece'nin havasını aldım.
Neyse bu da artık böyle bir anı olarak kaldı bize ya. Ve Girne gezimizin de sonuna geldik. Öyleli böyleli. <laughs> Bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.